Niye bu kadar ucuz? At eti falan mı? Yakın bu dinsizi.
Hayır.
Yakın bu dinsizi.
Lan yine mi? beş yüz gram köfte ne kadardı?
Yarım kilo.
This is Elon Musk.
Evrendeki her şeyi bilen ve tek soru sorma hakkımız olan bilge siz misiniz?
Evet, benim.
Benim bir sorum olacaktı da.
Sordun zaten.
Neden savaşıyorsunuz ey insanoğlu?
Savaşamazsak sömüremeyiz. Sömüremezsek vergileri yükseltmek ve ürünlerin fiyatını arttırmamız gerekir. Hamburgere üç değil on dolar vermek istiyorsan savaşmayalım.
Savaşın. Hasan bak ne diyeceğim. Zaman evrenin başka yerlerinde de lineer bir düzlemde eşit değer aralıklarından oluşmuş bir şekilde mi gerçekleşiyordur sence?
La salak salak konuşma ya. Kütlesel hacmin zamanı bükebildiğini kundaktaki bebe bile bilir.
Doğru diyorsun. Anlamsız bir çabaydı benimkisi.
Çekinecek mi fotoğraf?
Tabii. Oturun gülümseyin çekelim.
Gülümseyemem.
Neden ki?
Sevgilimden ayrıldım. Mutsuz ve yalnız kaldım. Hayat zaten çok zordu. Şimdi hiç katlanılmaz.
Hay fotoğrafçılık okuyan kafama tüküreyim ya. Kimlerle uğraşıyorsun?
Zaten çok acılıydım. Acıma acı kattın. Photoshop'la gülümset. Bir işe yara bari.
Defol git lan dükkanımdan zargana.
Tamam çekip giderim. Bir daha uğramam hiç. Ama ergen kızların hepsi de sever beni.
Defol git.
O ayıp değil mi lan?
Oo Ahmet abi.
Oo Serkan.
Abi ölmedin mi sen ya?
Ölmedim.
E öldü dediler.
Ölmedim ölmedim.
Ama öldü dediler.
Ölmedim.
Ama öldü.
yetmiş üç yıl sürdü ama sonunda kadınları çözdüm. Evrendeki en zor şeyi başardım. Daha zoru var. Ne? Bunu çöz.
Bunu seçiyorum.
O abla vallahi öküzün iyisinden anlıyorsun he.
Ee anlarım tabii. on yıldır öküzün biriyle yaşıyorum.
Sek.
Hayır. Bak anne, melek çizdim. Aa güzel olmuş. Ama bunun dört kanadı var. Evet. Sen hiç dört kanatlı melek gördün mü? Sen hiç iki kanatlı gördün mü? Beach.
Aa, iki bebek ne yapıyorsunuz siz burada bakayım? Ben bebek değilim, o bebek. Ben çocuğum.
Ee peki ben neyim o zaman?
Sen bir züppesin. Oğlum ben var ya üç saatlik uykuyla ayakta duruyorum ha.
Çılgınsın man.
Ya o da bir şey mi biz geçen?
Bir şey, o da bir şey.
Sen onu bunu bırak da.
Bırakmayacağım.
O değil de.
O.
Ama bunlar olmadan ben iletişim kuramam ki.
Umurumda bile değil.
Baba.
Çiu. Ahmet ben senim. Gelecekten geldim. Beni iyi dinle. Git bitcoin al. Bol bol al, tamam mı?
Bit mi? Ee, pire koyun olmasın o ya da sana koyayım. Ee, İmanla.
Oğlum bak güzelce bir dinle.
Ee, seni paralarım çocuk.
İleride parasız kalıyoruz bak.
Ee, aynen mal kabulden arıyorlar.
Ben ne mal adammışım ya.
Ee.
Açlıktan öl o çocuğu.
İzlediğiniz için teşekkür ederim bebeklerim. Beğenip paylaşarak bizi destekleyebilir ve mutlu edebilirsiniz. Bu kasvetli hayatlarımıza biraz da olsa neşe katabildiysek ne mutlu bize. Ve bu arada yüz yıl sonra şu anda bu videoyu izleyen kimse hayatta olmayacak, siz de dahil. O yüzden korkusuzca ve dolu dolu yaşayın. Görüşmek üzere bebeklerim.